elli iki ya reis.
altmış kral.
Birim ne yapıyorsun burada? Ha, oynamayı bilen birim. otuz bir mi çekiyorum orada?
Bir düşman kaldı.
Hadi lan.
Aldık, Aldık, aldık.
Çözemedi. Helal abim be.
Helal olsun.
Ya ben bu adam, bu adam her zaman böyle
Değil mi? Gördün mü?
Allah özür diliyorum. Tamam ben özür diliyorum.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Heaven bayağı kalabalık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal.
Tek tabanca.
Karşıda çıkacak. <laughs> Oy.
Dolduruyorum.
Ultim hazır.
Abi saldım sana. Sana saldım.
Gökte ne var? Dibine.
Ayakta kalan son oyuncu.
Duman indi.
Bir düşman kaldı.
Duman atıyorum.
Tabanca.
Ben şimdi size nasıl öğreteyim ki bunu?
Bildiğin haşamat etti yani, haşamat.
Aynen öyle.
Yemin ederim üçünün I Q'su topla Brimstone'unki daha yüksekti amına koyayım.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Oo çekmiş mi?
Yerinde. Duman atıyorum.
Abi
Ayakta kalan son oyuncu.
İkisi de tipi, ikisi de tipi.
Valla içinde bekliyor.
O da şey.
Dibine.
Her yerden şey atıyor.
Ya beni nereden biliyorsun sen ya? Arkan geliyor abi ya.
Mermi bitti.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da olur, önünde önünde yakın önünde yakın. Oh my god.
Boru
Öldüm de. Helal lan.
Ben nasıl ölmedim?
Nerede ben?
O ne amına koyayım?
Son on saniye.
İyisin Muhammed, iyisin.
Dikkat et yalan. Duman atıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan. Mayın. Aldın abi hele.
Sana oynar bence. Gökte ne var? Dibine.
Ebenin amma amına koyayım.
Harbi ebenin amma her yerden atıyor amına koyayım. Gitmedi ha. Ananı sikeyim gitmiş bir yere.
Helal abi, eline sağlık.
Tutuyorum smoke'un arkasına.
Kapı var, kapı var.
İki ben de.
Muhammed oraya baksana şelaleye, ben buraya bakayım.
O iki şelale ananı satayım.
Hay timingine tüküreyim ya.
Üç şelale, bir saç.
şelale.
Kalan son oyuncu.
altmış kilo.
Bence aldı.
yüz kırk dört ya.
Bir düşman kaldı.
Aha!
Yarı değil. Yarı değil.
Çözdü ya, çözdü çözdü.
Nasıl ya?
Abi!
Tabanca.
Sen nesin be?
Bravo, helal olsun.
Sen
Vallahi bravo ya.
Merhaba YouTube, merhaba.
nesin be?
Abone olmayı unutmayın.
Oğlum.
Hiç beklemiyordum bu arada, hiç beklemiyordum.
Bu adam ilk elden böyle ya.
Oğlum. Kap kapattım sandım.
seksen seç.
Seniz.
Öl öl.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz dört club.
Adamdaki rahatlığa bak.
Bir düşman kaldı.
Bravo. Helal olsun abi.
Helal abi.
Helal helal.
Aldım iki.
Tamam, trade sıkıntı yok.
Daha beklemezler belki.
Aha öldü öldü. Bravo bravo. Bravo abi.
Hadi hadi hadi.
Abi kaçışlarda ulti bas istiyorsan deneyelim mi?
Tamam olur.
Madem oynamak istiyorsun.
Bravo bravo bravo.
Elinize sağlık.
Kaldırabilir han seç, dikkat et.
Abi bir sol, bir sol, bir sol. Duvar üstü. yüz otuz yedi.
Bravo.
Helal.
Evet evet size cross, sana cross. Sağa geç. Smoke'un içine bak.
Tamam.
Direkt girişi sars, ben de ulti atayım.
Bir de flash atsana Ahmet.
Bir dakika bir sarsayım da atalım ya. Öldü. Helal, helal.
Sağda var abi.
Sayfa.
Şaşla
İki tane var. Kantin iki.
Bravo.
Line-up'ı da failledim bu arada. İyi ki atmışım.
Yok abi şey duvara çarptı.
Ben duvar açmış.
Bu arada
Kanka oynamıyorum ya. Of. Ay, flash atıyor.
Ne güzel öldün lan.
Ben yine buradayım arkadaşlar.
Geliyor.
Spike A'da düştü.
Bence ace geldi.
Spike bize Spike.
Sanırım vent gelirmiş.
Oğlum bak söylüyorum, bakmıyorlar.
Spike A'da düştü.
Nerede bela?
Burada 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 burada. Burada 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 burada.
Sanırsam orada.